Merhaba arkadaşlar, omurilik konusuyla beraberiz. E, omurilik arkadaşlar e, şekilde görüldüğü gibi e, dışta e, ak madde, dışta ak madde, e, içte e, boz maddeden oluşuyor ve boz madde e, ak madde içerisinde kanatlarını açmış bir e, kelebek görünümündedir arkadaşlar. E, omurilik e, beynimizde arkadaşlar e, kafatasının içerisinde yaklaşık şu bölgeden başlayıp, yani kafatasının hemen altında birinci e, atlas omurunun e, hemen içinde başlayıp e, kuyruk sokumuyla sonlanan e, omurganın e, içerisinde yer alan e, yaklaşık işte parmak kalınlığında e, bir organdır. Nerede yer alır? Omurların içerisinde, ortasında e, omurilik e, kanalı bulunur ve bu omurilik kanalının içerisindedir arkadaşlar. E, omuriliğin e, etrafında tıpkı e, beyinde olduğu gibi e, beyin e, ve omurilik zarları vardır en dışta. E, işte sert zar, e, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere. Yine ince zar ile örümceksi zar arasında e, beyin omurilik sıvısı e, olarak adlandırılan e, boz e, maddesi e, bulunur. E, bu boz maddesinin görevleri tıpkı e, beyinde anlattığımız görevlerle e, aynıdır arkadaşlar. E, şimdi e, duyu sinirlerinin arkadaşlar e, birçoğu beyine ulaşmadan önce omurilikten çapraz yaparak geçer. E, yani e, ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. E, işte vücudumuzdan gelen e, sinirler beyine ulaşacağı zaman e, omurilikte çapraz yaparak, işte örneğin sağ ayağımızdan gelen sinirler e, omurilikte çapraz yaparak beynin e, sol tarafına e, gidecektir. Ya da sol ayaktan gelen e, sinirler e, çapraz yaparak beynin e, sağ tarafına e, gidecektir arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar e, omurilik beyin ve çevresel sinir sistemi arasında e, impuls e, iletimini de e, gerçekleştiriyor. E, ayrıca arkadaşlar e, refleks hareketlerinin yönetilmesini sağlar. İşte şekilde görüldüğü gibi ayağa iğne batıldığı, batırıldığında ayağın çekilmesi e, refleksi arkadaşlar bir omurilik e, refleksidir. E, ayrıca arkadaşlar e, alışkanlık hareketlerinin merkezidir. E, örneğin e, bir hareket ya da bir şey öğrenildikten sonra tekrar edile edile e, alışkanlık haline gelmişse e, burada e, omurilik devreye girecektir. E, örnek e, olarak şunu verebiliriz. E, örneğin e, araba kullanmak. E, araba kullanırken arkadaşlar sürekli aynı şeyleri tekrar ettiğimiz için bir alışkanlık e, haline e, gelecektir. İşte şoför arabaya ilk bindiğinde e, işte arabayı çalıştıracaktır.
E, vitesi değiştirecektir ve araba hareket edecektir. E, araba hareket ettikten sonra arkadaşlar e, uç beyin devreden çıkacak ve omurilik e, devreye girecektir. Artık çünkü alışkanlık haline gelmiştir. E, sürücü e, hangi vitese atayım, hangi, gazı e, ne zaman e, ayarlayayım, frene ne zaman basayım diye düşünmez. Bunu alışkanlık olarak e, otomatik olarak e, devam ettirecektir. E, ya da şarkı söylerken e, şarkının ilk cümlesini e, düşünerek e, söyleriz ama e, devamında hangi cümle gelecek diye e, düşünmeyiz arkadaşlar. Neden? Çünkü defalarca aynı şeyi yaptığımız için bu artık ne olmuştur? Alışkanlık haline gelmiştir. E, ilk hareket beyin tarafından başlatıldıktan sonra omurilik devreye girerek onu e, bir şekilde tekrar e, edecektir. Ancak burada şunu belirtmekte fayda var. E, olası bir e, hata durumunda e, beyin tekrar devreye girerek e, o hatayı e, ne yapacaktır? Düzenleyecektir. Mesela işte şarkının bir yerinde bir cümlesini, e, bir mısrasını yanlış okuduğumuzda hemen beyin bunu fark edecektir. E, devreye girerek o hatasını ne yapacaktır? E, düzenleyecektir arkadaşlar. Omuriliği incelediğimizde arkadaşlar e, omuriliğinde e, sinirlerin giriş e, ve çıkış yaptığı yerleri görüyorsunuz şekilde. E, bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Bunlara kök diyoruz. E, bunlar dorsal kök ya da arka kök arkadaşlar. Sırtımız tarafında e, bulunurlar. E, karın tarafındaki e, köklere ise arkadaşlar ventral kök ya da e, ön kök e, adı verilecektir. Her zaman için arkadaşlar arka köklerden duyu sinirleri, duyu nöronları e, giriş yaparken e, ön köklerden ise arkadaşlar her zaman e, motor nöronlar e, çıkış e, yapacaktır arkadaşlar. E, nöron e, omurilikte ayrıca bir de yan kökler vardır şuralarda. Buralarda da otonom sinir sistemine ait e, nöronlar giriş çıkış e, yapacaktır arkadaşlar. Dedik ki e, omurilik aynı zamanda bir e, refleks merkezidir. İşte e, diz kapağına vurulduğunda dizin e, ayağın öne doğru kayması ya da ayağa e, elimize ayağımıza iğne battığında elimizi ayağımızı çektiğimiz e, bir refleks e, merkezi. Peki e, bir refleks yayında neler bulunur? Ona değinelim arkadaşlar. E, şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar bir refleks yayında öncelikle bir e, reseptör e, vardır. E, bu reseptör bir duyu nöronuyla e, irtibatlıdır. Duyu nöronu e, arka kökten içeriye girerek arkadaşlar e, boz madde içerisinde yer alan ara nörona e, bu uyartıyı e, aktaracaktır. Ara nöron değerlendirmeyi yapacak, bir cevap oluşturacak ve o cevabın sonucunda da arkadaşlar cevabı motor nörona aktaracak. Motor nöron da ön kökten çıkarak tepki organına gidecektir arkadaşlar. Şimdi bu şekilde e, kişinin ayağına iğne battığını e, görüyoruz. Buna baktığımızda arkadaşlar ayağa iğne battı. Ayaktaki şuradaki reseptörler bu uyarıyı aldı. Bu uyarıyı aldıktan sonra ayakta bulunan bu duyu nöronu duyuyu aldı, uyartıyı aldı. E, arka kökten içeriye girerek ara nörona bu uyartıyı aktardı arkadaşlar. Ara nöron E, ara nöron e, bu değerlendirmeyi yapacaktır. Bir cevap oluşturacaktır. İşte senin canın acıdı, ayağına iğne battı, ayağını çek cevabı oluşturacaktır. E, bu oluşan cevap arkadaşlar ön kökteki, ön kökten çıkan motor nörona aktarılacak ve motor nöron e, ayaktaki kas hücrelerine e, giderek e, kas hücreleri hareket edecek, kasılıp gevşeyecek ve kişi ayağını ne yapacaktır arkadaşlar? E, çekecektir. E, burada şunu belirtmekte fayda var. E, basit bir refleks yayındaki vücudumuzun en basit refleks yayı diz kapağında bulunan reflekstir. Diz kapağındaki reflekste arkadaşlar e, en az iki nöron e, vardır arkadaşlar. E, üç nöron e, yoktur. E, ama daha karmaşık reflekslerde e, üç nöron da e, bulunur arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Evet arkadaşlar, e, dedik ki refleksler omurilik tarafından değerlendirilir ancak e, omuriliğin çalışması da beyin tarafından e, kontrol altına alınacaktır arkadaşlar. Örneğin e, elimize iğne battığında aniden ne yaparız? Elimizi e, çekeriz arkadaşlar. Ancak e, parmağımızdan kan alınırken e, iğne canımızı acıtsa da elimizi e, çekmeyiz. Ne yaparız? E, bekleriz arkadaşlar. Neden? E, çünkü burada ne yapılıyor? E, beyin devreye e, giriyor ve beyin e, yorum yaparak refleksi ne yapıyor? E, baskılıyor. Refleksin oluşmasını ne yapıyor? Engelleyebiliyor ve istemli e, hareket etmemizi e, sağlayabiliyor arkadaşlar. E, çevresel sinir sistemine bakalım arkadaşlar. E, çevresel sinir sistemi e, iki kısımdan oluşur. Bunlardan birisi arkadaşlar e, somatik sinir sistemi. Somatik sinir sistemi. E, ikincisi ise arkadaşlar otonom e, sinir sistemi. Somatik sinir sistemi arkadaşlar e, istemli çalışma özelliğine sahip çizgili kasları uyarır. Dolayısıyla isteğimize bağlı yaptığımız davranışlar e, somatik sinir sisteminin e, denetiminde gerçekleşir. E, nöronlar arkadaşlar genellikle miyelinlidir. E, bu da e, impuls iletiminin e, çok hızlı e, olduğu anlamına e, gelir arkadaşlar. Ki somatik sinir sisteminin merkezi uç beyin ve e, beyinciktir. E, otonom sinir sistemi ise arkadaşlar e, beyin ve omurilikten çıkan sinirlerden oluşuyor yine arkadaşlar. Ve e, istemsiz çalışan organları, istemsiz çalışan organları e, kontrol ediyor. E, yani iç organları e, ve yapıları e, uyarıyor. Yani isteğimiz dışında gerçekleşen iç organlarımız, çalışan iç organlarımız otonom sinir sisteminin denetiminde. Yani işte düz kaslar, e, kaslar, e, kalp kası, e, salgı bezleri, e, iç organlarımız, işte karaciğerimiz, midemiz, pankreasımız, bağırsaklarımız vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar otonom sinir sisteminin denetiminde ve istemsiz, yani isteğimiz dışında biz istemesek de çalışan organlardır. Otomatik çalışan e, organlardır arkadaşlar. E, bu otonom sinir sisteminin bazı nöronları e, miyelinli iken arkadaşlar bazı nöronları e, miyelinsiz olabiliyor.
E, otonom sinir sisteminin merkezlerine e, baktığımızda e, otonom sinir sisteminin bazı merkezleri arkadaşlar omuriliktedir. E, bazı merkezleri e, omuriliktedir. Yine bazı merkezleri ise arkadaşlar e, pons, hipotalamus gibi beynin e, diğer bölümlerinde e, bulunabiliyor arkadaşlar. E, burada şunu belirtmekte fayda var. E, beynimizden arkadaşlar e, on iki çift e, sinir çıkar. Bu on iki çift sinirden en önemlisi e, kalp, karaciğer, akciğer gibi organlarımızın çalışmasını düzenleyen ve parasempatik sisteme ait olan onuncu çift beyin siniri olan e, vagus e, siniridir arkadaşlar. E, ki vagus siniri parasempatik sisteme ait olduğu için mesela kalbimizin çalışmasını e, yavaşlatırken bağırsaklarımızın çalışmasını hızlandıracaktır. E, yine e, omurilikten de otuz bir çift e, sinir çıkar. E, bunların da en önemlileri arkadaşlar e, bacaklarımıza e, sinir e, götüren, uyartı götüren e, siyatik sinirlerdir. Bunu da de belirtmekte fayda var. Dedik ki arkadaşlar e, otonom sinir sistemi e, sempatik ve parasempatik e, olmak üzere e, iki kısımdan oluşur. Öncelikle e, sempatik yola bakalım arkadaşlar. E, sempatik sinirler öncelikle otonom sinir ganglionu denilen bir ganglionla e, bağlantı kuruyorlar. E, buradan arkadaşlar e, bu sinir ile e, nereye gidiyor? Hedef dokuya e, uyartı götürüyor. Sempatik sinir sistemi arkadaşlar özellikle korku, heyecan, sıkıntı ve stres e, anlarında e, etkili olur. E, ve e, sindirim sistemi hariç diğer sistemlerin çalışmasını hızlandırır. Sadece sindirim sisteminin yani mide ve bağırsakların çalışmasını sempatik sistemler yavaşlatıyor. İşte kalbin çalışmasını, akciğerin çalışmasını, e, yine e, karaciğerin çalışması gibi organları ne yapıyor arkadaşlar? E, çalışmasını hızlandırıyor. E, parasempatik sistem ise arkadaşlar sempatik sisteme zıt çalışıyor. Yani sempatik sistem ne yaparsa parasempatik sistemde onun e, tersini yapıyor arkadaşlar. E, burada da yine e, bir otonom e, sinir ganglionu e, görüyorsunuz ve e, ne yapıyor arkadaşlar? Asetilkolin salgılayarak ki sempatik sistemde nöroadrenalin e, nörotransmitter maddesi salgılanıyordu. Parasempatik sistemde de dikkat ederseniz arkadaşlar asetilkolin e, nörotransmitter maddesi salgılanıyor. E, parasempatik sistem ise arkadaşlar daha çok dinlenme ve sakin olduğumuz e, anlarda etkili olan bir e, sistemdir. E, bu sistem arkadaşlar sindirim sistemi hariç diğer organların çalışmasını yavaşlatıyor. Mesela E, kalbimizin çalışmasını sempatik sistem e, hızlandırırken e, parasempatik sistem e, yavaşlatıyor. İşte mide ve bağırsaklarımızın hareketini sempatik sistem yavaşlatırken e, parasempatik sistem ne yapıyor? E, hızlandırıyor arkadaşlar. E, E, sempatik sistem korku, heyecan, sıkıntı, stres, kaygı, tasa gibi durumlarda devredeyken e, parasempatik sistem daha çok dinlenme ve e, sakin olduğumuz e, anlarda devrede olduğu bir sistemdir. E, parasempatik ve sempatik sistemi şuna benzetebiliriz arkadaşlar. Bir arabada bulunan e, gaz ve fren pedalına e, benzetebiliriz. E, gaz pedalı e, arabanın hızlanmasını sağlarken e, fren pedalı arabanın e, durmasını sağlayacaktır ve gaz ile fren pedalı beraber çalışarak arabanın sürücünün kontrolünde ilerlemesini sağlayacaktır. Eğer fren pedalı olmasa ne olacaktır? E, gaz pedalıyla araba sürekli hızlanacak ve sonuçta bir e, kaza meydana gelecektir. Ya da e, gaz pedalı olmazsa, sadece fren pedalı olursa ne olur? E, araba hiç hareket e, etmeyecektir. Bunun gibi sempatik ve parasempatik sistem de arkadaşlar e, zıt çalışarak e, organizmanın e, kontrollü bir şekilde yaşamasına olanak tanıyor. Son olarak arkadaşlar enterik sinir sisteminden bahsetmekte fayda var. Onunla bahsederek dersimizi bitirelim. Enterik sinir sistemi arkadaşlar nedir? Bu sindirim kanalı pankreas ve serap safra kesesinde etkili olan bir sistemdir arkadaşlar. Enterik sinir sistemi. Sindirim kanalı pankreas ve safra kesesinde etkilidir. Bu yapılarda arkadaşlar salgı ve peristalsi, yani peristaltik harekette etkilidir ki sindirim sistemini anlattığımızda peristaltik harekete detaylı değiniriz. E, peristalsiyi kontrol ediyor. Sempatik ve parasempatik sinirler bu bölümü kontrol etmekle beraber e, bu bölüm bağımsız olarak da çalışıyor. Yani sempatik ve parasempatik sistemden bağımsız olarak da e, çalışıyor arkadaşlar. Özellikle e, mide ve bağırsaklarımızın e, için e, ikinci beyin yakıştırması yapılır ya, hani ince bağırsaklarımız ikinci beynimizdir e, diye popüler bir e, söylem vardır. İşte o söylemin nedeni e, bu arkadaşlar. Enterik sinir sisteminin e, otonom sinir sisteminden bağımsız olarak da e, mide ve bağırsaklarda e, çalışması e, söylenebilir. Sebebi budur. E, bir sonraki e, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.